Hz. Zekeriya, Hz. Yahya ve Hz. İsa Peygamberler. Annenin duası. İmran ailesi, İsrailoğullarının soylu ailelerinden biriydi. Evin hanımı Hanne, Zekeriya peygamberin hanımının kız kardeşi oluyordu. Hanne'nin hayatta en büyük arzusu bir çocuk sahibi olmaktı. Yaşı ilerlediği halde bu arzusu gerçekleşmemişti. Bir gün bir ağaç altına oturmuş, dallar arasında bulunan bir kuş yuvasını seyre dalmıştı. Anne kuşun yavrusunu beslemek için çırpınışlarından çok duygulandı. Annelik hisleri harekete geçmişti. Gözleri dolu dolu oldu. Rabbine temiz bir kalp ve samimi bir niyetle çocuk vermesi için yalvarmaya başladı. Cenab-ı Hak bu samimi arzu ve duayı kabul etti. Hanne hamile olduğunu anlayınca çok sevindi. Rabbinin bu büyük lütfuna karşılık karnındaki çocuğu Kudüs'teki kutsal mescidin hizmetine vermeyi düşündü. Ellerini kaldırarak, "Ya Rabbi, karnımdaki doğacak olan çocuğumu sana adadım. Onu kutsal mescidin hizmetine vereceğim. Ya Rabbi, bu adağımı kabul et. Sen kulların adaklarını işitir, niyetlerini bilirsin," dedi. Doğacak çocuğunun kız mı, oğlan mı olacağı belli değildi. O sıralar din hizmetlerine sadece erkek çocuklar verilebilirdi. Bu durumda annenin doğacak çocuğu kız olursa ne olacaktı? Adağını nasıl yerine getirecekti? Fakat o niyetinin samimiyetine güveniyor, doğacak çocuğunun erkek olacağından şüphe bile etmiyordu. Kocası İmran onun gibi düşünmüyordu. Hanımının adağını duyunca kızmış, "Doğacak çocuğunun erkek olacağını bilmeden nasıl din hizmetine adadın? Ya kız olursa bu adağını nasıl yerine getireceksin?" demişti. Fakat İmran'ın ömrü çocuğunu görmeye yetmedi. Doğumdan kısa bir süre önce vefat etti. Kız erkek gibi değildir. Hanne nihayet çocuğunu doğurdu. Ne yazık ki beklediği çıkmamıştı. Doğan çocuk kızdı. Duasının kabul edilmediğini sanarak önce çok üzüldü. Hanne'nin inancı sağlam ve kuvvetliydi. Kısa zamanda üzüntüsünü attı. Doğan çocuğunun kız olmasında bilmediği bazı hayırlar olabilirdi. Kızının iffetli bir hayat sürmesi ve din hizmetine kabul edilmesi için elinden geleni yapacaktı. Bu düşünceyle Cenab-ı Hakk'a şu şekilde yalvarmaya başladı. Ya Rab, ben bu çocuğun adını Meryem koyuyorum. Onu ve ondan doğacak çocukları sen şeytanın şerrinden koru. Kız da olsa sözümü yerine getirecek, onu kutsal mescidin hizmetine vereceğim. Meryem, Beni İsrail dilinde ibadet ve hizmet edici manasına geliyordu. Hanne bu ismi vermekle kızının o isme layık bir hayat geçirmesini ümit ediyordu.
Kutsal mescidin hizmetinde. Hanne kızını alarak Beyt-i Makdis'in yolunu tuttu. Oradaki din adamlarına yaptığı adaktan bahsetti. Meryem'i din hizmetine kabul etmeleri için dil döktü. Harun peygamberin neslinden gelen bu din adamlarının başında Zekeriya peygamber bulunuyordu. Zekeriya peygamber Meryem'in teyzesinin kocasıydı. Bu akrabalığın da tesiriyle din adamları Meryem'i mescidin hizmetine kabul ettiler. Meryem'in yanındaki rızık. Hz. Meryem, Hz. Zekeriya'nın himayesinde büyümeye başladı. Son derece iffetli, güzel ahlaklı bir genç kız oldu. Hz. Zekeriya ona Mescid-i Aksa'nın bir köşesinde özel bir odacık yapmıştı. Hz. Meryem bu odacıkta gece gündüz ibadetle meşgul oluyordu. Yanına sadece Hz. Zekeriya girip çıkıyor, yiyeceğini de o getiriyordu. Ancak Zekeriya peygamber bazı günler Meryem'in yanına vardığında odanın içinde türlü türlü meyveler, çeşit çeşit yiyecekler görüyordu. Hz. Meryem'e soruyordu. Ey Meryem, odandan ayrılmadığına ve odaya benden başka da kimse gelmediğine göre bu yiyecekler nereden geliyor? Hz. Meryem tebessüm eder bu soruyu, Yüce Allah'tan bir bağıştır bunlar bana diyerek cevaplandırdı. Hz. Meryem'in Allah tarafından olağanüstü şekilde rızıklandırılması onun kerametini gösteriyordu. Bu gibi olağanüstü hallere peygamberlerde görüldüğünde mucize, diğer dindar ve ermiş insanlarda görülmesi halinde de keramet denirdi. Zekeriya peygamberin duası. Zekeriya peygamberin gördüğü olağanüstü haller, Meryem'in Allah katında çok değerli bir insan olduğunu gösteriyordu. Hz. Zekeriya'nın hiç çocuğu olmamıştı. Meryem gibi hayırlı bir evladı olsa, vefatından sonra din hizmetini o devam ettirse ne iyi olurdu. Gerçi Hz. Zekeriya'nın yaşı hayli ilerlemişti. Fakat Cenab-ı Hak Meryem'e görünmez alemden rızıklar gönderdiği gibi kendisine de lütfuyla bir çocuk verebilirdi. Bu ümitle Rabbine yalvarmaya başladı. Ey Rabbim! Artık kemiklerim zayıfladı, bedenimi taşıyamaz oldu. Başımdaki saçlar da bembeyaz kesildi. Ey Rabbim! Bundan önce sana dua ettiğimde bu dualarım hiç reddedilmedi. Her zaman kabul edildi. Zekeriya peygamber asıl arzusunu da şu şekilde belirtti. Ey Rabbim! Beni yalnız başıma terk etme. İsmimi, cismimi unutulmaktan koru. Bana hayırlı bir varis, namımı ve dini vazifelerimi devam ettirecek bir oğul ver. Cenab-ı Hak, Zekeriya peygamberin ihtiyarlığını öne sürerek yaptığı bu samimi yakarışını kabul etti. Derhal Cebrail'i göndererek onu Yahya adlı bir oğulla müjdeledi.
Yahya Peygamber'in doğumu. Yahya Peygamber'in doğumundan Zekeriya ailesi büyük bir mutluluk duydular. Hz. Yahya'nın Hz. İsa'dan 6 ay, diğer rivayete göre de 3 yıl evvel olduğu söylenir. Hz. Yahya çok erdemli bir çocuktu. Cenab-ı Hak ona henüz küçük yaşta ilim ve hikmet vermiş, Tevrat'a sıkı sıkıya sarılmasını emretmişti. Hz. Yahya bu emre uyarak Tevrat'ı devamlı okur, kendi yaşındaki çocuklar sokaklarda oynarken o tenhalara çekilir, yalnız başına Allah'a ibadette bulunurdu. Büyüyüp delikanlı olunca Cenab-ı Hak kendisine peygamberlik vazifesi de verdi. Hz. Musa'nın şeriatine göre hükmediyor, İsrailoğullarına devamlı vaaz ve öğütlerde bulunuyordu. Daha sonra Hz. İsa'ya peygamberlik verilince Hz. Yahya ona tabi oldu ve İncil'e göre hüküm vermeye başladı. Kur'an'da Yahya peygamberin birçok ulvi meziyetlerinden bahsedilmiştir. Zühd ve takvada, ilim ve ibadette, iffet ve masumiyette insanlığa örnek gösterilmiştir. Kur'an ifadesiyle Hz. Yahya anne ve babasına son derece bağlı, onlara saygıda ve hizmette titiz ve devamlıydı. Babasız çocuk. Hz. Meryem, Mescid-i Aksa'nın doğu tarafındaki odacığında devamlı ibadetle meşguldü. Günün birinde Hz. Meryem odasında ibadet halindeyken Hz. Cebrail çıka geldi. Genç bir insan suretine girmişti. Hz. Meryem aniden tanımadığı bir erkeği karşısında görünce ürktü. Ne maksatla geldiğini bilemediğinden korkarak şöyle seslendi. Ey yabancı! Senin kötülüğünden Allah'a sığınırım. Eğer Allah'tan korkun varsa yanımdan çekil git. Şerrinden uzak eyle beni. Hz. Cebrail, Meryem'in korkusunu gidermek için hemen kendini tanıttı. Allah tarafından gönderiliş sebebini anlatmaya başladı. Ey Meryem! Allah sana şanı yüce, tertemiz nur gibi bir oğul verecek. Bu çocuk ileride peygamber olacak. Beşikteyken insanlarla konuşarak onları ortağı ve benzeri olmayan Allah'a ibadete çağıracak. Kavuşacağın bu eşsiz nimet için Allah'a daha çok şükretmen, daha fazla ibadette bulunman gerekiyor, dedi. Hz. Meryem bu beklenmedik müjde karşısında şaşırıp kaldı. Kendisi evli olmadığı halde çocuğu olacağı haberini hayretle karşıladı. Benim nasıl çocuğum olabilir ki? Evli bir kadın değilim. Hiçbir zaman namusumu lekeleyecek bir yola da sapmadım diyerek bu hayretini Hz. Cebrail'e söyledi. Hz. Cebrail cevaben, Allah her şeye gücü yetendir. O dilediğini yaratır, bir şeye karar verince ona ol der, o da oluverir. Senin çocuğunu da yüceliğine ve kudretine alamet olarak babasız yaratacaktır. Hz. Adem'i daha önce anasız babasız yarattığı gibi. Hz. İsa'nın doğumu.
Hz. Meryem, Cebrail'in bu müjdesinden sonra ibadetlerini arttırdı. Allah'a daha çok şükretmeye başladı. Aradan bir süre geçti, Hz. Meryem'de hamilelik belirtileri ortaya çıktı. Bunun üzerine Hz. Meryem, insanlardan uzak, kimsenin bilmediği, görmediği bir yere çekildi. Burada çocuğunun doğmasını bekleyecekti. Hz. Meryem, doğum emareleri başlayınca bir hurma ağacının altına gitti. Doğumdan sonra olacaklardan çok endişelenen Hz. Meryem, ne olurdu bundan önce ölmüş olsaydım da unutulup terk edilmiş olsaydım diye nidada bulundu. Allah tarafından bu esnada Hz. Meryem'e şu söylenildi. Sakın korkma. Muhakkak ki Rabbin senin altında bir su arkı meydana getirdi, hurma ağacının dalını kendine doğru silkele de üzerine taze hurma dökülsün. Bu sudan iç ve bu hurmaları ye. Eğer bir insanla karşılaşırsan, ben Rabbime oruç adadım, bugün hiç kimseyle konuşmayacağım de.
Konuşan bebek. Hz. Meryem, oğlu İsa'yı doğurduktan sonra 40 gün kadar bekledi. Lohusalık halinden temizlenince halkın arasına geri döndü. Hz. Meryem'i kucağında bebekle görenler önce çok şaşırdılar. Sonra ona kızmaya, tahkir edip kötülemeye başladılar. Hz. Meryem, kavminin bütün bu tahkir ve kötülemeleri karşısında hiç ses çıkarmadı. Parmağıyla kucağındaki İsa'yı işaret etti. Ona sorun demek istiyordu. Halk Hz. Meryem'i alay ediyor sandılar. Biz henüz beşikteki bir çocukla nasıl konuşuruz? O çocuk bize cevap veremez ki. Kendin cevap veremeyince bizi böyle oyalamak mı istiyorsun dediler. Fakat hiç ummadıkları bir şey oldu. Annesinin işareti üzerine kundaktaki küçük İsa konuşmaya başladı. Gayet açık bir dille şöyle diyordu. Şüphesiz ki ben Allah'ın kuluyum. O bana kitap verdi ve beni peygamber yaptı. Hayatta olduğum müddetçe namaz kılmamı, zekat vermemi emretti. Ve sizin şimdi ayıpladığınız iffetli anneme de iyi davranmamı tavsiye etti. Allah beni bedbaht bir zorbada yapmadı. Doğduğum, öldüğüm ve diri olarak kabirden kalktığım günlerde hep Allah'ın selamı ve selameti benim üzerime olacaktır.
Hz. İsa'nın bu cevabı çok manalıydı. Konuşmasına ben Allah'ın kuluyum diye başlamasında ileride kendisinin ilahlığını iddia edenlere peşin bir ret vardı. Annesini insanların suçlamalarından da Allah bana annemi iyi davranmamı emir buyurdu sözleriyle aklıyordu. Hz. İsa henüz 40 günlük bebekken söylediği bu sözlerden sonra sustu. Diğer çocuklar gibi normal konuşma yaşına gelinceye kadar bir daha konuşmadı. Zekeriya ve Yahya peygamberlerin şehit edilmesi. Hz. İsa'nın beşikteyken konuşması üzerine Yahudilerin Meryem'e yaptıkları iftiraları çürümüştü. Bu yüzden sesleri kesilmişti. Fakat aradan bir müddet geçtikten sonra halk aynı iftiralara yeniden başladılar. Meryem'e haşa fuhuş isnat ediyorlar, hiç kimsenin babasız olamayacağını söylüyorlardı. Hatta bu işi olsa olsa Zekeriya yapmıştır diyenler bile çıkıyordu. Zamanla bu fikir halkın aklında yer etti. Nihayet bir gün galyana gelerek masum peygamber Hazreti Zekeriya'yı şehit ettiler. İş bu kadarla da kalmadı. Bir müddet sonra basit bir meseleden dolayı Yahya Hazreti İsa'nın peygamberliği. Hazreti Zekeriya'nın şehit edilmesinden sonra Yahudilerin kendisine saldıracağını anlayan Hazreti Meryem, oğlu İsa'yı alarak hızla Kudüs'ten uzaklaştı. Deniz seviyesinden çok yüksek bir bölgeye yerleşti. Burası suyu ve meyvesi tatlı, havası güzel, rahat bir yerdi. Hazreti Meryem burada 12 sene kaldı. Sonra geri döndü. Kudüs'ün köylerinden birine yerleşti. Hazreti İsa 30 yaşına gelinceye kadar burada yaşadı. Hazreti İsa'nın mucizeleri. 30 yaşına girdikten sonra Yüce Allah Hazreti İsa'yı İsrailoğullarına peygamber olarak gönderdi. Hazreti İsa peygamber olur olmaz Yahudileri doğru yola çağırmaya başladı. Şüphesiz ki ben size gönderilmiş bir elçiyim. Hepinizi tek olan Allah'a ibadete çağırıyorum. İyilik yapmaya, kötülüklerden kaçınmaya davet ediyorum diyordu. Peygamberlik büyük bir iddiaydı. Bu yüzden halk bu iddiayı şüpheyle karşıladılar. Ondan davasına delil getirmesini, mucize göstermesini istediler. Hz. İsa bu isteklere şu karşılığı verdi. Pekala, ben size çamurdan bir kuş yapıp ona üfleyeceğim. Allah'ın izniyle bu çamurdan kuş canlanıp uçacak. Ayrıca anadan doğma körlerin gözlerini açacağım. Abras denilen şifasız deri hastalıklarına şifa verecek, ölüleri de dirilteceğim. Bir de sizlere evlerinizde ne yiyip ne içtiğinizi, neler sakladıklarınızı bildirip söyleyeceğim. Bütün bunlardan sonra bana inanıp iman edeceğinize söz verir misiniz?
Evet, o zaman sana inanırız dediler. Hz. İsa bunun üzerine yerden bir parça çamur aldı. Ona kuş şeklini verdi. Sonra da dua ederek üfledi. Birden çamurdan kuşun canlandığı, kanatlarını çırparak uçmaya başladığı görüldü. Yahudiler şaşırdılar. Birbirlerine bakışarak fısıldaştılar. Bu büyük bir sihirdir. Yahudiler gördükleri mucize karşısında söz verdikleri gibi imana gelecekleri yerde inkar için bahane arıyorlardı. Aralarından biri, "Ey İsa, anadan doğma körleri nasıl iyi edersin? Bir de onu göster bakalım," dedi. Bir kör getirdiler. Hz. İsa körün gözlerine eliyle dokununca adamın gözleri açılıverdi. Yahudiler bu mucize karşısında da inanmadılar. Daha büyük mucizeler istiyorlardı. Ölüyü diriltmedikçe sana inanmayız diyorlardı. Hz. İsa, Yahudilerin gözleri önünde 4 kişiyi Allah'ın izniyle diriltti. Bu kişilerden birincisi Hz. İsa'nın bir dostuydu. 3 gün önce vefat etmişti. Hep birlikte mezarın başına geldiler. Hz. İsa Allah'ın izniyle ölünün dirilmesine dua etti. Kalabalığın gözleri önünde mezarın açıldığı ve üstündeki toprakları silkeleyerek ölünün ayağa kalktığı görüldü. Yahudiler hayretten dillerini yutacak hale geldiler. Fakat bu mucizeyle yetinmediler. Başka deliller istediler. Bunun üzerine Hz. İsa bir ihtiyar kadının oğlunu diriltti. Tabut üzerinde mezara götürülürken Hz. İsa'nın duasıyla ölü dirilip ayağa kalktı. Yahudiler hala tatmin olmamışlardı. Hz. İsa üçüncü olarak bir gün önce ölmüş bir şahsı daha diriltti. Hz. İsa'nın dirilttiği bu şahıslar dirildikten sonra bir müddet yaşadılar. Yahudiler Hz. İsa'nın dirilttiği bu şahıslara belki henüz ölmemişlerdi, senin dirilttiğin nereden belli diye itiraz ediyorlardı. Bu yüzden ondan çok seneler önce ölmüş birini, mesela Hz. Nuh'un oğlu Sam'ı diriltmesini istemişlerdi. Hz. İsa Allah'ın izniyle Nuh oğlu Sam'ı da diriltti. Sam, Hz. İsa'nın peygamberliğine şahitlik yaptıktan sonra tekrar vefat etti. Bu kadar açık ve büyük bir mucizeyi gördükten sonra bile İsrailoğulları inkar yoluna sapmaktan geri durmadılar. Bütün bunlar açık bir sihirdir, bu adam da sihirbazdır dediler. İncil. Cenab-ı Hak daha sonra Hz. İsa'ya İncil adlı kutsal bir kitap indirdi. Bu kitap Yahudilere Hz. Musa'nın getirdiği Tevrat'ı tasdikle beraber Yahudilerin onda ihtilafa düştükleri bazı meseleleri de açıklığa kavuşturuyordu. Tevrat'ta haram kılınan bazı hükümleri de kaldırarak halka kolaylıklar getiriyordu. Hz. İsa davetine bundan sonra İncil'le devam etti. Ondaki nasihat ve öğütleri halka okuyarak onlara doğru yolu göstermeye çalıştı.
Havariler. Hz. İsa'ya 12 kişinin iman ettiği söylenir. Kur'an'da bu kutlu kişilere havariler denmektedir. Havari kelimesi beyaz ve tertemiz manası olduğu gibi samimi dost ve yardımcı anlamına da gelmektedir. Havariler Hz. İsa'ya uymadan evvel toplum içinde makam sahibi, soylu ve zengin kişilerdi. Hz. İsa'ya iman ettikten sonra kendi elleriyle kazandıkları rızıklarla geçinmeye başladılar. Kimisi çamaşır yıkar, kimisi balıkçılık, kimisi de avcılık yapardı. Havariler imanlarında sadık ve sebatlı kimselerdi. Cemiyetin onlara uyguladığı her türlü zulüm ve baskıya cesaretle göğüs geriyorlardı. Yılmıyor ve usanmıyorlardı. Hz. İsa zaman zaman onları civar yerlere gönderip halkı aydınlatma vazifesi gördürdüğü de oluyordu. Gökten inen sofra. Havariler yeni iman ettiklerinde Hz. İsa'dan şöyle bir istekte bulunmuşlardı. Ey İsa! Rabbimiz bize gökten bir sofra indirebilir mi? Havarilerin bu isteklerinde bir mucize görme arzusu vardı. Halbuki mucizeler peygamberin doğruluğunu ispat için gönderilirdi. Bu yüzden istek inkarcılardan gelirdi daima. Mümin kimse mucizeye gerek duymazdı ve duymamalıydı. Hz. İsa bu sebeple, eğer siz hakikaten inandık diyorsanız Allah'tan korkun, böyle bir istekte bulunmayın diyerek havarilerini uyardı. Havarilerse Hz. İsa'nın endişesine yer olmadığını belirttiler. İnanıyoruz elbette. Fakat Rabbimizin indireceği böyle bir sofradan yemek yemeyi de kalplerimizin iyice kanaat getirmesi için istiyoruz. Senin sözlerinin doğruluğunu gözlerimizle görerek şahit olmakta arzumuz. Hz. İsa, havarilerinin isteğinin masum bir niyetle olduğunu anlayınca sevindi. Bu isteğin yerine gelmesi için Allah'a duaya başladı. Ey Rabbim! Bize gökten bir sofra indir. Bu öyle bir sofra olsun ki bize ve bizden sonra gelenlere bayram olarak kalsın. Senin kudretine, benimse peygamberliğime delil olarak hatırlansın. Ey Rabbim! Sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Hayırlı rızıklarınla bizi rızıklandır. Allah Hz. İsa'nın duasını kabul etti. Yalnız şu uyarıyı da yaptı. Ben istediğiniz o sofrayı size indiririm. Ancak bu açık mucizeden sonra içinizden biri küfre ve inkara saparsa onu dünyada hiç kimseye yapmadığım bir azapla azaplandırırım. Gökten sofra bir pazar günü inmişti. Türlü türlü nimetlerle doluydu. Havariler bu nimetlerden bol bol yediler. Daha sonra bugünü Hristiyanlar bir bayram günü olarak kabul ettiler. Hz. İsa'nın duası da böylece yerine gelmiş oldu.
Gökten inen sofra havarilerin imanlarını daha da arttırmıştı. Hz. İsa bir gün onlara şu suali sordu. Allah yolunda bana kim yardım edecek? Onun dinini yaymakta kim bana destek olacak? Havariler göğüsleri iman dolu olarak hep bir ağızdan cevap verdiler. Biziz Allah yolunda senin yardımcıların. Allah'a inandık. İndirdiği kitaba da inandık. Peygamberine uyduk. Sen bizim bu imanımıza şahit ol. Gerçekten de havariler Hz. İsa'ya verdikleri bu sözde durdular. Ölünceye kadar hak dine hizmetten geri kalmadılar. Allah yolunda türlü türlü çileye, baskı ve işkenceye sabırla katlandılar. Hz. İsa'nın son peygamberi müjdelemesi. Bütün peygamberler, ahir zaman peygamberi, son Resul Hz. Muhammed'i ümmetlerine haber vermişlerdir. Şayet ulaşırlarsa ona iman etmelerine dair onlardan söz almışlardır. Resulullah Efendimiz'den en çok bahseden peygamberse Hz. İsa olmuştur. Hz. İsa kendine iman edenlere devamlı olarak aleme reis olacak bir peygamberin geleceğini müjdelemiştir. Kendisinin gidici ve onun öncüsü olduğunu belirtmiştir. Kur'an-ı Kerim'de bu husus şu şekilde anlatılır. Bir vakit Meryem oğlu İsa şöyle demişti. Ey İsrailoğulları! Ben önümdeki Tevrat'ı tasdik edici ve benden sonra gelecek olan Ahmet adlı bir Resulü de müjdeleyici olarak size gönderildim. Görüldüğü gibi Hz. İsa, Peygamberimizi bizzat Ahmet ismiyle haber vermiştir. Hz. İsa'nın göğe çekilmesi. Yahudiler bütün zulüm ve baskılarına rağmen Hz. İsa'nın davasını anlatmaktan geri kalmadığını görüyorlardı. Bu durum onların kinlerini artırıyor, hasetlerini kışkırtıyordu. Nihayet Hz. İsa'ya bir komplo kurmaya karar verdiler. İşlerinden birini iman etmiş gösterip havarilerin arasına sokacaklar, toplanacakları yeri ve zamanı kesin şekilde öğrenip baskın yapacaklardı. Hz. İsa'nın vücudunu ortadan kaldırdıktan sonra davasının sönüp gideceğine inanıyorlardı. Bu planı hemen uygulamaya koyuldular. Hz. İsa'nın havarileri arasından birisini casusluk yapmak üzere kandırmayı başardılar. Yahudiler hilelerini akıllıca yapmışlardı. Fakat Allah'ın kendilerine hazırladığı hileden haberleri yoktu. Kurdukları tuzak başlarına geçecekti. Yahudiler suikast için bu şekilde hazırlıklar yaparken Cenab-ı Hak vahiy ile Hz. İsa'yı durumdan haberdar etmişti.
Hz. İsa'nın ve dininin bundan sonraki vaziyetini ilahi vahiy şöyle takdir ediyordu. Ey İsa! Ben seni alıp kendi katıma yükselteceğim. Seni o azgın kafirlerin arasından çekip alacağım. Kıyamete kadar sana tabi olanları seni inkar eden Yahudilerin üstünde tutacağım. Onlar her devirde zillet ve hakaret içinde yaşayacaklar. Sonra hepiniz bana döneceksiniz. O zaman aranızda ihtilaf ettiğiniz her konuda son hükmü ben vereceğim. Hz. İsa'ya suikast için 4000 kadar Yahudi toplanmış, Hz. İsa'nın kaldığı evin etrafını çevirmişti. Hz. İsa'nın yanına soktukları casusun işaretini bekliyorlardı. Halbuki o sırada Allah Hz. İsa'yı yeryüzünden çekip almış, kendi katına yükseltmişti. Casus havari evde Hz. İsa'yı bulamayınca şaşırdı. Halka durumu haber vermek üzere kapıya çıktı. O anda beklenmedik bir şey oldu. Allah casusun yüzünü Hz. İsa'nın yüzüne benzetti. Halk onu görünce gerçekten İsa sanıp hışımla hücum ettiler. Yakaladılar. Vahşi kalabalık kızgınlıktan kudurmuş, "Onu asın, sihirbaz İsa'yı asın" diye bağırıyorlardı. İsa diye yakaladıkları adamı yaka paça tutup sokaklarda sürüklemeye başladılar. Onun "Ben İsa değilim" laflarına aldırış etmiyorlardı. Kendisine ve annesine en ağır hakaretleri yapıyor, durmadan küfrediyorlardı. Şehrin en büyük meydanında ağaçtan yapılmış bir çarmıha İsa zannettikleri adamlarını getirdiler. Taşlamaya başladılar. Adamın başından, yüzünden, ayaklarından kanlar sızıyordu. Ölünceye kadar öylece asılı bıraktılar. Daha sonra İsa'yı artık öldürdük zannı içinde evlerine dağıldılar. Bu iş burada bitti sanıyorlardı. Fakat daha sonra heyecanlar yatışıp durum soğukkanlılıkla incelendiğinde şaşırıp kaldılar. Çarmıha geldikleri adamın yüzü İsa'ya benziyorsa da vücudu hiçbir şekilde benzemiyordu. Hem adamları olan casus da nereye gitmişti? Bunun üzerine aralarında büyük bir münakaşa başladı. Kimi bu öldürdüğümüz İsa değildi derken kimisi de hayır İsa'ydı diye iddia ediyordu. Kur'an'da bu benzetme olayına işaret edilir ve Yahudilerin Meryem oğlu İsa'yı öldürdük sözünün hakikat olmadığı, bilakis onların bu hususta ihtilafa düştükleri belirtilir. Hristiyanlarsa Hz. İsa'nın gerçekten çarmıha gerilerek öldürüldüğüne inanmaktadırlar. Hz. İsa'ya ihanet eden havarinin adı Yahuda. Hristiyan kaynaklarda ise Yudas, İskaryot veya Sade İskaryot'tur.
Hz. İsa'yı 30 gümüş dinar karşılığında satmıştır. İslam'a göre Hz. İsa ne asılmış ne de öldürülmüştür. Cenab-ı Hak onu azgın kafirlerin elinden çekip almış, gökyüzünde kendi katına çıkarmıştır. Hz. İsa göğe çekilen ikinci peygamberdir. Kendisinden önce Hz. İdris semaya çekilmiştir. Hz. İdris'le Hz. İsa aynı gök tabakasında halen hayatta bulunmaktadırlar.